Bir zamanlar güzel bir kasaba vardı. Ama insanlar zamanla bir şeyi unuttu, nezaketi. Bir sabah kasabada garip bir şey oldu. Kapılar açılmıyor, çeşmelerden su akmıyor, fırınlar ekmek yapmıyordu. Küçük Lila büyük annesiyle fırına gidiyor, büyük annesi ona ekmek veriyor. Büyük annesinin verdiği ekmeği alınca içten bir şekilde dedi.
Teşekkür ederim.
Ve tam o anda bam! Fırının içinden yeni ekmekler çıkmaya başladı. Fırıncı denemek için lütfen bir ekmek daha alabilir miyim dedi. Ve fırın yeniden çalıştı. Sihirli kelimeler kasabayı uyandırıyordu. İnsanlar birbirlerine
Lütfen.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
teşekkür ederim
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
dedikçe kasaba yeniden canlandı. O günden sonra herkes nezaketin gücünü öğrendi. Çünkü bazen nazik olmak en büyük sihirdir.